Şimdi kozaa tarafında bir kere aslında temel dinamiğine bakarsak madencilik döneminin pozitif yazdığı bir yerden geçiyoruz. Altın rekor üstüne rekor kırıyor. Madenler hiç bu kadar kar marjı açılmamıştı. Yani yaklaşık bir madenin açılışı yaklaşık 1800 dolar civarında bir maliyetle çıkan bir altın var. Yani üstündeki para aslında madenciliğin karı kısmında ve burası gitgide marj açılan bir noktada ve altın tarafı hala pozitif devam ediyor. Şimdi altın tarafının bu pozitif devam ettiği konjonktürün içerisinde koza tarafında hala dalgalanma devam ediyor. Neden? Çünkü koza temel dinamiklerinden ayrılmış bir hisse. Şimdi temelini anlattım ama aslında bu kağıdın içerisindeki ana konu temel değil. O yüzden hani koza altın fiyatları yukarıya geliyor, gelin burada koza altın alalım diyebileceğim bir kağıtta değil. Ama kozanın hikayesinin içerisinde şöyle bir dinamik var. Şimdi bu geniş bir trend hareketiyle kendini 75'lere doğru attı. Aslında burada bir miktar hareketliliğin içerisinde kaldı. Şimdi 65'in üzerinde kalabilmesi kritik olacak. Burada biraz daha teknik ve habere dayalı hareketi beklemek lazım. Ya böyle portföyün %5'i %10'unun üzerine geçmesin. Şimdi şeyi çok konuşuyorum. Ben bu oranları söylüyorum. Bana bir portföy geliyor. Evet, beğendim bir kağıt ama %5'i geçmesin demişim ya da %10'u. Kağıt %70 portföyde. Ya yanılma payı kalmıyor. Hani ondan sonra oturuyoruz arkadaşlar, saatlerce mesajlaşmaya çalışıyoruz. Yetişebildiğime yetişiyorum, yetişemediğime yetişemiyorum. Onun üzerinde tekrar bakar konuşuruz. Burada 65 seviyesi çok kritik. Portföyde %10'un üzerine geçmeyin. Kozaa için söylüyorum. Kozal değil, Koza A ya da İpek'i tercih ederim. Lot sayısından kaynaklı olarak. Ama 65'in altında mutlaka stoplar kaçarım. Şu anki konjonktürde ikili tepenin aşağıya doğru yapılması bir süre için beni tedirgin ediyor. O yüzden mutlaka 65 seviyesine dikkat ederek hareket etmekte yarar var. Yeni zirveden sonra kağıt kendini toparlayamadı. Teknik olarak görüntüsünde bozukluğu. Temel dinamikleri değil, haber akışı önemli. Burada birleştirilip satılma hikayesi var. Bu hikayeye kadar dayanabildiğimiz yere kadar dayanma gibi bir hikaye olabilir ama temel dinamik altın yukarıya gidiyor. Koza'da da yukarıya gidecek. Böyle bir korelasyon maalesef yok.